Bakın Yaşar Kemal bir yazısında şunu diyor. Ya Orhan Kemal işte çok yakın arkadaşımdı diyor. Bu kadar bela sıkıntı içinde her şeyi sorabilirdim. Fakat bu kadar eseri ne zaman nasıl yazdı bir tek onu soramadım diye yazısı var. Gerçekten yani babam da onu diyor. Beni diyor her gün işte sokakta dolaşırken görürler. Kahvede oturduğumu görürler. Fakat akşam eve gittiğimde daktilonun başına oturduğum zaman zaten her şey bitmiştir. Küçük küçük not defterleri var. Halkın içinde dolaşırken birisi esnaf sesleniyor, o ona espri yapıyor, bunları yazıyor. Yazmasa bile o dönemin insanları, ben değilim, müthiş bir hafızaya sahipler. Evet. Yani şey gibi, bir teyp gibi evet. Akıllarında tutuyorlar. Ve bir de yaratıcılıkları var. Yani oturuyorlar, yazıyor, kurguluyor. Ya bu kadar eser yazmışsınız. Ya bir şeyler çarpışmaz mı? Konular birbirinin üstüne çakışmaz mı? Yok öyle bir şey. Ve yani okuyanlar hepsi hayret ediyor. Ya bu kadar çeşitliliği e, nasıl yaratmış, nasıl yazmış? Babama da bazen soruyorlarmış. Bilhassa da Murtaza'yı. Ya Orhan Bey, bu Murtaza'yı nereden tanıyorsunuz? Yani bu kadar gerçekçi nasıl olur? E, yani bunu hem tanıyorum hem de yazıyorsunuz.